Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Metin iki nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle internetimize giriyoruz. Buraya Google, Google'a girelim ilk başta. En son Minecraft indirdiğim için Minecraft gösteriyor, özür dilerim. Google'a basalım. Google. İnternet biraz yavaş olabilir. Video çekiyorum. Ondan özür dilerim. Buraya Game Forge Live Metin iki indir. İndirme iki bin on beş. Pardon, yanlış site bu, bu değil. Metin ikiyi yaz, ya Metin iki yazmayacaktık oraya. Buna tıklıyoruz. Download Gameforge diyoruz. Sonra kuruyoruz. Gameforge'ye giriyoruz. İndirdikten sonra giriyoruz. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Geliyor, kuruluyor. Buradan Metin iki seçiyorsunuz. Burada hemen indir şey butonu olur. Hemen indiriyorsunuz. O indiriyor. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar. Bay bay.